Selin Ciğerci çocuk konusu benim için kapandı dedi.
İki çocuk doğuracağım diyor. Nasıl doğuracaksın? Sabah günaydın dedik, akşam boşandık. Ne diyordu şey? Proje, proje, Kerimcan Durmaz. <laughs>
Efendim, ödül töreninden geçiyoruz Selin Ciğerci'ye. Selin Ciğerci çocuk konusu benim için kapandı dedi. Ama öncesinde neler olmuştu şöyle bir geçelim. Geçtiğimiz hafta futbolcu Gökhan Çıra'dan boşanan Selin Ciğerci önceki akşam Kuruçeşme Arena'da Gülben Ergen'in konserine gitti arkadaş olduğu için. E, gündem olan boşanmanın ardından geçen hafta Selin Ciğerci T V sekizde ikinci sayfa programına katılmıştı telefonla. Ayrılık sorusuna sabah günaydın aşkım e, diye mesajlaştık. Akşamına da boşanmaya karar verdik demişti. Biz sabah kalkıyoruz, aynı yerde iş yerindeyiz. Akşam aynı evdeyiz. Gün içinde işle ilgili bir şeyler oluyor, birikiyor. İlk boşanan da ben değilim. Mutlu bir şekilde evlenmiştim, mutlu bir şekilde de ayrıldım demişti. Gökhan biraz e, agresif bir adam, e, sorumluluklar büyüyünce de daha gergin olabiliyor demişti. Bu da ilişkimize yansıdı dedi programda. E, Beni dedi tek üzen şey çocuk planlarımızdı. Bir evlat edinmeyi düşünüyorduk ama boşanınca bu hayalim yarım kaldı. O programda telefonla katıldığı ikinci sayfa programında söyledi. Tüm dünya dedi üstüme gelse ben hayalimin peşinde koşacağım demişti. Sonra e, tabii konserde Gülben Ergen'in arenadaki konserinden önce ya da sonra bilmiyorum röportajında Gökhan'ın hayatına e, biri de girebilir dedi. Sorular geldi tabii hem boşanma ile hem çocukla ilgili. Dedi ki Gökhan'ın hayatına birileri girebilir, herkes mutlu olsun, tekrar evlenebilirim. Gökhan'la da olabilir, barışabilirim dedi. Tekrar çocuk konusu soruldu. Olmuyor maalesef, o konu kapandı. Allah isteyen herkese nasip etsin dedi. Geçen hafta e, dünya üstüme gelse e, bu hayalimden vazgeçmeyeceğim demişti ama e, konserde de olmuyor. Bu konu kapandı dedi Ali abi. Allah isteyen herkese nasip etsin dedi.
Evet, bir, bir, bir hafta başında başka, hafta başında beyaz, hafta sonunda e, e, siyah ama hepsinden ötesi yani o çocuk mevzusunu ben e, ilk baştan beri e, Selin Ciğerci ile benim aramın açılması, e, Deniz Akkaya ile e, mahkemelik olmasının sebebi e, Deniz Akkaya'da ben de hukuken ve fiziken Selin Ciğerci'nin e, anne olamayacağını anlattık.
Biraz böyle bir karışıklık yaşıyor Selin Ciğerci. Evet. Yaman bir çelişki var. Bir, evet, mahkemelik olması.
Yasalar çok açık ve net. Ha, evlat edinebilir. Ama e, taşıyıcı anneyle çocuk da sahibi dahi olsa o e, o anneyle ona spermini veren babanın çocuğu olur.
Selin Ciğerci büyütemez.
Ay büyütür de onun çocuğu değil. Fiziki olarak, biyolojik olarak onun çocuğu değil.
Tamam.
Anlatabildim mi?
Evet.
Ee, iki çocuk doğuracağım diyor. Nasıl doğuracaksın? İki çocuk sahibi olacağım.
Cümlede, cümle kuruluşunda bir yanlışlık var.
Yani e, ya önce kavramları e, yani Türkiye Cumhuriyeti bir muz devleti değil, bir cumhuriyet.
Yani çocuk. Evet.
E, demokratik, laik bir cumhuriyet. Kanunların olduğu e, bir ülke, her ne kadar kanunlar e, bazen tam istenildiği gibi e, uygulanmasa da. Şimdi ikinci kısmı şu. Ne diyordu? Sabah günaydın dedik, akşam boşandık.
E, boşandık çünkü hep aynı iş yerinde artık biraz şey olmuş. Yani dip dibe olmak belki e, cümlenin alt e, tercümesi, çok iç içeler.
Evet.
Ev işte beraberler, evde beraberler.
Yani gene dost olduklarını, arkadaş olduklarını, iş ortağı olduklarını.
Dostlar, evet, severek ayrılmışlar.
Peki e, barışırsa nereye koyacağız şimdi? Ne demek barışırsak? Bir insan biriyle barışması için ne olması lazım? Küs ve konuşmuyor olması lazım. Demek ki
Tekrar evlenirsek, e, orada şimdi Gökhan başkasıyla da evlenir, ben de evlenebilirim, Gökhan'la da barışabilirim diyor. Şimdi orada bir açık şeyler var.
evet, Gökhan'la barışabilirim diyor.
Barışabilirim.
Gökhan'la evlenebilirim.
Ama küs değil zaten.
Başka bir şeydir.
Evet.
Gökhan'la barışabilirim başka bir şeydir. İki kişi evlendi ya da boşandı, bana ne? Benim burada ilgilendiğim şey, e, dün başka bir şey söylüyorsun, bugün başka bir şey söylüyorsun.
Bir hafta, geçen haftaydı.
Yani aynı hafta içerisinde birbiriyle çelişen iki e, önemli damar, iki önemli hat. Biri kuzeye gidiyor, biri güneye gidiyor. Biri batıya gidiyor, biri doğuya gidiyor.
Evet.
Yani şimdi Gökhan'la barışabilirim diyorsan küssün.
Küssün yani. Küssün ya da kimse bilmiyor, küssün de
E, o zaman o zaman bu boşanma böyle söylediğin, söylendiği ve medyaya açıklandığı gibi ne diyordu?
severek birbirimizi e, baştan bir şuradan okuyayım.
Oku.
Hatta şeyde de e, birlikte ortak bir e, açıklama yapmışlardı.
Hı?
Orada da söyledi.
Biz birbirimizi çok sevdik, çok da çabaladık ama ne yazık ki bu ilişkiyi devam ettirmeyi başaramadık.
Çok sevdik, evet. Başaramadık diyor.
Yani burada fikir ayrılıklarımız var. Ee, evet.
Ama sevgimiz var.
Ee, zaman ne gösterir bilemeyiz ancak kısaca şunu söyleyebiliriz ki aynen başladığımız gibi birbirimize sevgimizi ve saygımızı koruyarak ayrıldık.
Evet.
Özel hayat, özelimize, hayatımıza, değerlerimize saygı gösteren herkese teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz dedi.
Evet, ben de ısrarla e, insanların özel hayatına e, saygı gösterilmesi, girilmemesi gerektiği taraftarıyım.
Evet.
Ama e, buradaki sorun e, birbiriyle çelişkili açıklamalar e, aklımızla alay edilmesidir. İnsanların aklıyla. Yani Gökhan'la barışabilirim diyorsan Gökhan'la konuşmuyorsun. Aranızda bir sorun var demektir. Ee, onun için
Ama ben de çocuk konusuna e, bir hafta önce dünya üstüme gelse ben bu hayalimden vazgeçmeyeceğim dedi. Konserde de ben o konuyu kapattım dedi. E, bir hafta içinde e, ne olduysa oldu Ali abi.
Evet.
Değil mi? Çünkü orada diyor ki ben hayalim şeyde T V sekizdeki e, ikinci sayfaya konuşmasında diyor ki ben hayalimden vazgeçmeyeceğim.
Evet. Tamam. Yani e, Selin Ciğerci'yi e, gündeme almamın sebebi bir çocuk, iki Gökhan Çıra ile ilgili yaptığı açıklamaların bir haftada nasıl e, siyahtan beyaza, beyazdan siyaha geçtiğini e, magazin noteri iz, izleyicilerine e, göstermekti.
Ben o konuyu, konuyu kapattım dedi konserde. Gökhan Çıra.
İyi günler, mutlu yarınlar diliyorum.
Peki. Selin Ciğerci'nin barışma sinyaline Gökhan Çınar, e, Çıra'dan cevap geldi. Daha yeni boşanmışlardı diyor. Medya Radar'ın haberini okuyorum efendim. Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra açıklamaları ve barışma sinyalleri sosyal medyada gündem olmuştu. Geçtiğimiz hafta Selin Ciğerci'nin anlaşmalı olarak boşanan Gökhan Çıra yeni e, açıklamalarıyla dikkat çekti. Ayaküstü muhabirlerin sorularını yanıtlamış futbolcu. Tekrar evlenebilirim, Gökhan'la da barışabilirim. Allah herkese her şeyin hayırlısını versin sözlerini hatırlatmışlar Selin Ciğerci'nin. Gökhan Çıra da hayırlısı olsun. E, kısmet diyelim, ben de onun yokluğunu hissediyorum. on sene olmuş, kolay değil demiş. Hayırlısı diyelim. Hayırlısı Ali abi. Büyük ihtimal barışma sinyalleri geliyor. Az önce senin söylediğin.
Ee, ne diyordu şey? E, proje, proje, Kerimcan Durmaz.
<laughs> Proje. Ha değil mi?
Yani öyle olursa proje.
Proje. Yeni bir reklam anlaşması.
Evet, yeni bir proje.